Akşamı getiren sesleri dinle. Dinle de gönlümü alıver gitsin. Saçlarımdan tutup kor gözlerinle, yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Yaşlı gözlerime dalıver gitsin. Yürü gölgen seni uğurlamakta, küçülüp küçülüp kaybol ırakta. Yolu tam dönerken arkana bak da, köşede bir lahza kalıver gitsin. Köşede bir lahza kalıver gitsin. Umudum yılların seline düştü, saçının en titrek teline düştü. Kuru yaprak gibi eline düştü. İstersen rüzgara salıver gitsin. İstersen rüzgara salıver gitsin.